Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Çark serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi çarkımızı çeviriyoruz. Bakalım hangi karakter çıkacak. Evet, Crow. Bunun güncellemesi gelmiş. Neyse, biz Brawl Stars'a girelim. Şu an gidiyor arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, şu an arkadaşlar Crow'umuzu aldık. Crow hepsini tek hesaplaşmada. Bazen çiftte de oynayabilirim. Yok yani sadece tek hesaplaşma. Evet, link açıklamaya ilk Brawl Çark serisini koyacağım. Yeni seri Brawl Çark videom vardı. Onun linkini açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Açıklamaya gidip oradan o videomu izleyebilirsiniz. O zaman seslerin bayağı bir kötüydü. Ha siktir. Öleceksin bak ha. Elimde öldürürüm seni. Bakalım kaçıncı olacağız. Kendime kupa kasmak için böyle bir seri icat ettim arkadaşlar. Brawl Çark serisini kimse çalamaz arkadaşlar. Son ağzını sıçarım. Şaka şaka. Ya oğlum bak. Çalma, çalma. Of. Sana kalkan atacaktım ya. Hiç kimse ölmemiş mi lan? Sadece bir iki kişi sıkılmış ya. Bir tane de ben. Evet arkadaşlar, şarkımızı Evet arkadaşlar, şarkımıza geldik. Şimdi çeviriyoruz şarkı. Bakalım hangi karakter çıkacak. Oğlum hadi. Güzel bir şey çıksın hadi hadi. Ya sendim yok ki benim ya. Demek ki değiştireceğiz karakteri. Bakalım hangi karakter. Zaten bende çok fazla karakter var. Öyle bir çok ki. Kal. Tamam. Kal dedi bize. Zaten Carl'la çok iyi oynamam. Biraz iyi oynuyor. Siz de bu uygulamayı yükleyip yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu hel diye bir uygulama. Bu hel gel oğlum. Altını sileyim. Açılmıyor ya. Evet arkadaşlar, Brawl Çark serisi çok değerli bir seridir. O yüzden like atmayı ve abone olmayı sakın ama sakın unutmayın.
Evet, şimdi bize Carl demişti. Carl'ımızı alalım. Öldün sen Rico. Bittin lan. Kolaysa gel lan. Kolaysa gel. Seni alacağım o derecede Rico. Çünkü sen botun önünde gidenisin. Dayı niye sıkalım? Ya o gelmez. Bari arkamdan şey bırakayım da gelemezsinler. Ya hayır bak oğlum, hayır hayır. Ama yeter ya, bir bırakın da kutu halim. Arkadaşlar videoda iyi oynuyor. Ben video kötü oynuyorum. Ve arkadaşlar uygulama güncellenmiş. Bakın normalde aslında 5 tane tek çevirme hakkımız vardı. Şimdi de 10 olmuş. Evet. Bakalım ne çıkacak. Hadi Jackie. Tamam. Güzel bir karakter. Bu serinin devamını daha da hızlı gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 15 abonede bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Aboneye göre bu serinin devamı gelir. Ben size baştan söyleyeyim. Çünkü bu seri çok değerli. Abone serisi bu. Aboneyle ancak gelebiliyor. Like'la değil arkadaşlar. Bu videolara like atmanıza gerek yok arkadaşlar. Bu videoda like istemiyorum. Abone istiyorum. Aboneye göre video geliyor arkadaşlar. Bu seriye. Bu seri aboneye göre video gönderir. Video istiyorsanız, bunun videosunun devamını istiyorsanız böyle videoları abone olun. Like atın değil. Evet, şu an taşlarımı biriktirmeye başladım. Önceki videomda söyledim arkadaşlar. Brawl Pass almak için taşlarımı biriktiriyorum. Şimdi bize ne çıkmıştı lan? Neydi ya? Uf, ya aklım karıştı konuşa konuşa ya. Neydi? Ha, Jackie, evet Jackie. Jackie. Jackie'nin iki ismi var. Birisi Jackie, diğerisi de Jackie. Ben öyle biliyorum. Oyun başladı. Bırak lan benim kutumu. Amına kodumu. Biraz uzaktan yapalım ki onun üstüne değmesin.
İki enerji. Birleş düşman enerjisi. Birleş düşman enerjisi. Sakın var. Ya ben bunları keşke gösterseydim. <gasps> Ya keşke kansaydım ona. Ay, keşke gelseydim. Of. Hayır. Sizin ben amınıza koyayım. Yarra bantıları bir boka yaramıyorsunuz. Amına koduklarımın. Amına koduklarımın. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.